Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, SAFVETÜT Tefasir'e devam ediyoruz. Ali İmran suresine geçmiştik. Ne diyor girişte? Medeniyetun medenidir, yani Medine'de inmiştir. Ve ayatuha, bunun ayetlerinin sayısı mi'etani, 200, evet 200 ayettir. Beyne yedeyi sure, evet surenin önünde, yani sure hakkında evvela. Suretu Ali İmran, Ali İmran suresi mines suveril medineti tavile, uzun medeni surelerdendir. Ve kat iştemelet hâzihi sure el kerime. Evet, bu iştemele ala harfiyle kullanılacaktı. Bunu hatırlıyoruz. Bu hâzihi iştemelenin faili oldu. Hâzihi suretul kerimetu. Bu mübarek sure ala rükneyni hammeyni min erkani din. Dinin rükünlerinden iki önemli rüknü, iki önemli esası içermektedir. İştemelet ala, içermektedir. O iki rükün nedir? El evvel, birincisi rüknül akideti, akide esası, inanç esası ve ikametul edilleti vel berahin ala vahdaniyetillahi celle ve ala. Allahu Teala'nın vahdaniyetine, yani birliğine deliller ve bürhanlar. Delille bürhan hemen hemen aynı manada. Deliller ve burhanlar ikamesi, yani kılınması, deliller ve bürhanlar getirilmesi. İkincisi ethani et-teşri'. Teşri ne? Yasama, değil mi? Yasama, yani ilahi kanun koyuculuk. Ve bir hassa özellikle de fîmâ yeteallaku bil megazi vel cihad fi sebilillah. Evet, Allah yolunda cihat ve gazvelere taalluk eden, onunla ilgili yasama, ilahi yasalar. Emmel evvel, birincisi, fakat caetil ayatul kerime, ayet-i kerimeler geldi. Li isbatil vahdaniyeti ve nübüvveti. Allahu Teala'nın birliğini ve peygamberliğini ispat etmek için ve ispati sıdkıl Kur'an ve Kur'an'ın doğruluğunu ispat etmek için ve reddi ale şübehat ve şüpheleri reddetmek için elleti, o ki yuthiruha ehlül kitab havlel İslami vel Kur'an. Yani ehli kitabın Kur'an ve İslam etrafında işte ortaya çıkardıkları, yuthiruha meydana getirdikleri şüpheleri reddetmek için ve emri Muhammed aleyhissalatu vesselam ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam hakkında, buradaki emir onun hakkındaki şüpheleri reddetmek için. Ve izâ kânet Suretul Bakarati kad tenavelet el hadise Aniz zümretil ula min ehlil kitab ve hum el yahud. Bakara suresi o ilk kısmında ehli kitaptan yani Yahudilerden bahsi ele alınca, yani onlardan söz edince, burada tenavele ele almak. Evet, onlardan söz etmişti, onları ele almıştı Yahudileri. Ve ezharat hakikatehum ve onların hakikatlerini ortaya koymuştu. Ve keşefet an nevayahum ve habayahum ve onların niyetlerini, nevayahum niyetlerini yine keşefe, bu da ortaya çıkartmıştı. Ve habayahum, evet bu da sırlar değil mi? Habiye sırlarını ortaya koymuştu. Ve men tevet aleyhi nüfusuhum min hubsin ve mekrin ve nefislerinin o intavet dürülü olan ne içerdiği, bakın bu da iştemele ile aynı manada, nefislerinde gizli olan, nefislerinde dürülü olan, nefislerinin içindeki o hubs, hubs ne? Pis, pislik yani işte o şer ve mekir ve tuzakları ne yapmıştı? Ortaya çıkarmıştı. Fe inne surete Ali İmran, Ali İmran suresi ise kad tenavelet, yani ne yapmaktadır? Ele almaktadır. Ez zümrete saniye, ikinci zümreyi min ehlil kitap, kitap ehlinde. Ve hum ki onlar en nasara, Hristiyanlardır. Ellezine cadelu fi şe'nil mesih ve za'amu uluhiyetehu. Evet, onlar Hazreti İsa değil mi? Mesih'in durumu hakkında mücadele ettiler, cedelleştiler ve za'amu ve iddia ettiler, uluhiyetehu onun ilahlığını iddia ettiler. Ve kezebu bi risalete Muhammedin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem risaletini yalanladılar. Bunu kezzebu diye de okuyabiliriz. Ve enkerul Kur'ane ve Kur'an'ı inkar ettiler. Vakat tenavelel hadis anhum ki burada söz onları ele aldı. Ma yakrubu min nısfı suretil kerime. Bu mübarek surenin yarısına yakınında. Burada bakın ma yakrabu min nısfı sure yarısına yakın demek. Yarısına yakınında onları ele aldı. Ve kâne fiha ki o ayetlerde erraddu ale şübehat elleti etharuha yani ortaya koydukları şüphelere cevap vardır. Bil huceci sati'a parlak delillerle vel berahinil katı'a kesin bürhanlarla ve bihassa özellikle de fîmâ yeteallaku bi şe'ni Meryem ve İsa aleyhisselam.
Evet, Meryem annemiz ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın durumuyla ilgili olarak özellikle de. Ve câe geldi dımne hâzer reddil hasim. Yani bu kesin cevabın kapsamında. Dımne neydi? Kapsamında. Ba'dul işarati ve takri'at nedir? Azarlamalar. Değil mi? Lil Yahud, Yahudileri azarlama. Ve tahzir lil müslimine ve ney geldi? Müslümanlara uyarı geldi. Neyden uyarı? Min keydi ve desaisi ehlil kitap. Ehli kitabın tuzaklarından, hilelerinden uyarılar geldi. Ama rüknü thani, ikinci rükün ise fakat tenavelel hadis an ba'dil ahkam-ı şer'iyyeti ke fardiyetil hac vel cihad ve umur riba ve hükmü mani'iz zekat. Evet, ikinci rükün, ikinci kısım neyi ele aldı? İşte bazı şer'i hükümleri ele aldı. İşte haccın farziyeti gibi, cihadın farziyeti gibi, faiz ile ilgili durumlar gibi ve zekata mani olan hüküm gibi. Vakat ca'el hadis bil ishabi. İshab detaya girmek demek. Evet, söz ne yaparak detaya girerek geldi konu, bahis. Ney hakkında? Anil gazevati ke gazvetir Bedir ve gazveti Uhud hakkında. Evet, Bedir ve Uhud gazveleri hakkında detaya girerek, bakın detaya girerek geldi. Ve durus elleti telakkâhel müminûne min tilkel gazevat. Ve bu gazvelerden müminlerin aldığı derslerde detaya girerek geldi. Fakat intasaru fi Bedir, Bedir'de zafere eriştiler. Ve hezemu fi Uhud, Uhud'da hezimete uğradılar. Bi sebebi isyanihim li emrir Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Peygamber Efendimizin emrine isyan ettikleri için.
Ve semi'u ba'del hezimeti minel kuffari vel munafikine kethiran min kelimati şemateti ve tehzil. Evet, o hezimetten sonra kafirlerden, münafıklardan çokça şamata, yani onur kırıcı ve tahzil ve moral bozucu sözler işittiler. فَاَرْشَدَهُمْ تَعَالَى اِلَى الْحِكْمَةِ مِنْ ذَٰلِكَ الدَّرْسِ. Ve Allahu Teala onlara bu dersin hikmetini irşad etti, yani açıkladı. Ve hiye, o neydi? Ennallâhe yuridu tathîra sufûfil müminîne min erbabil kulûbil fâside. Allahu Teala müminlerin saflarını o kalpleri bozuk olan kimselerden temizlemek istiyordu. Evet, burada erbab ehil demek. Yani erbabil kulubil faside, fasid kalplerin ehilleri, fasid kalplerin sahipleri yani. Li Yumeyyize beynel habisi ve tayyibi, ki pis ile temiz olan ne olsun? Ayrılsın. Kema tehaddesetil ayatul kerime bit tafsili anin nifaqi vel münafikin. Yine ayet-i kerimeler nifak ve münafıklar hakkında tafsilata girdi. Yani detay verdi. Ve mevkifihim min tesbiti himemil müminin ve müminlerin azimlerini kırma, tesbit, kırmadaki işte o durumlarından, gayretlerinden, konumlarından bahsetti. Sümme hatemet bit tefekkürü ve tedebbürü fi melekutus semavati vel ard ve ma fihima min itkan ve ibda ve acayip ve esrar. Ki devam ediyor cümle. Ve ayet-i kerimeler, yani sure neyle bitti? Bir tefekkür, tefekkürle bitti ve tedebbür, düşünmeyle göklerin ve yerin melekutu, yani sırları hakkında ve yine ve ma fihima min itkan ve ibda, yani oradaki işte sağlam ve eşsiz eserler, sanatlar hakkında ve acayip ve esrar, o acayiplikler ve sırlar hakkında ki tedullu ala vücudul halikil hakim. Allahu Teala'nın o hikmetli yaratıcının varlığına delalet eden o sırlar hakkında düşünme, tefekkürle bitti. Vakat hatemet bi zikril cihadi, cihadın zikriyle sure son buldu ve yine neyin zikriyle? Vel mücahidine fi tilkel vasiyetil fezzetil camia. Bu üstün, fezzene üstün, kapsamlı emir değil mi? Vasiyet ne? Emir. Bu emir neydi? Cihad. Bu üstün, kapsamlı emirde cihad edenleri zikrederek bitirdi. Elleti, o vasiyet ki, yani o emir ki, o cihat emri ki, biha onunla yetehakkakul hayır. Hayır onunla gerçekleşir ve ya'dumun nasru, yani zafer onunla büyür veya büyük zaferler onunla elde edilir ve yetimmul felahu ve necah, kurtuluş ve başarı ancak onunla elde edilir, cihat ile elde edilir. Ya eyyühellezine, neydi o ayet-i kerime? Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettekullâhe leallekum tuflihun. Ey iman edenler, sabredin, sabırda yarışın, sabırda düşmanlarınızı geçin, Allah'tan korkun, umulur ki felaha erersiniz. Fadluha, evet bu surenin fazileti için Anin Nuvas bin Sem'an, evet ondan nakledilmiş. Kale dedi ki Semi'tun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Yakulu şöyle buyuruyordu. Yu'ta yevmel kıyameti bil Kur'an ve ehlihi ellezine kanu ya'melune bihi.
Yani kıyamet günü Kur'an ve onunla amel eden ehli getirilir. Takdumuhum Suretul Bakara ve Alu İmran ve onların önünde de Bakara ve Ali İmran sureleri gelir. Tesmiye isimlendirilmesi, Sümmiyeti sure bi Ali İmran, Ali İmran diye isimlendirildi. Li vurudi zikri kıssati tilkel usretil fadile. Bu faziletli ailenin işte kıssası bu surede varit olduğu için ki neydi o aile? Ali İmran. Ve İmran huve validu Meryem. Meryem'in babasıdır. Ümmü İsa, İsa'nın annesi olan Meryem'in babası. Ve ma tecella fiha min mezahiril kudretil ilahiye. Ki yine ve ma tecella fiha o kıssada min mezahiril kudretil ilahiye, ilahi kudrete işaret eden konular da tecelli etmiştir. Yani zikrolunmuştur. Bir viladeti Seyyideti Meryem Betül, yani Seyyide Meryem, Meryem annemiz. Betül nedir? Günahsız, beri demek. Evet, onun işte doğumu yine ve biniha İsa aleyhisselam ve onun oğlu Hazreti İsa aleyhisselam. Bu girişten sonra inşallah tefsire devam edeceğiz okumaya. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.